Heyecan ve macera dolu yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte engin denizlerin ortasında unutulmuş bir adanın sırlarını aralayan iki cesur korsanın hikayesine yelken açıyoruz. Kaptan Karasakal ve sadık yoldaşı Tek Göz Jack, ellerindeki yıpranmış haritayla efsanevi bir hazinenin peşine düşmüşlerdi. Harita, onları daha önce kimsenin ayak basmaya cesaret edemediği gizemli ve tehlikelerle dolu bu adaya getirmişti. Güneş tepedeyken tropik kuşların çığlıkları arasında ilk adımlarını attılar. Adanın içi beklediklerinden çok daha karmaşıktı. Sık ve yüksek ağaçlar gökyüzünü bir çatı gibi kapatıyor, devasa sarmaşıklar yollarını kesiyordu. Kaptan Karasakal palasını çekerek, "Jack, gözünü dört aç. Bu adanın tekin olmadığı her halinden belli," diye homurdandı. Tek göz Jack ise etrafı merakla süzerek, "Korkma kaptan, hazineye giden yol hiçbir zaman çiçeklerle kaplı olmamıştır," diyerek ona cesaret verdi. Birlikte bilinmeyene doğru ilerlemeye başladılar. İlk engelleri adanın ortasından geçen derin bir vadi oldu. Karşıya geçmek için tek yol iki kaya arasına gerilmiş, çürümeye yüz tutmuş eski bir asma köprüydü. Rüzgar estikçe köprü tehlikeli bir şekilde sallanıyordu. Jack, "Kaptan, bu köprü pek güvenilir görünmüyor," dedi tereddütle. Karasakal güldü. "Bir korsan için güvenilir yol diye bir şey yoktur Jack. Sadece gidilecek yol vardır." Ve ilk adımı o attı. Gıcırdayan tahtaların üzerinde dikkatlice ilerlerken macera dolu yolculuklarının sadece başlangıcı olduğunu hissediyorlardı. Köprüyü başarıyla geçtikten sonra haritanın işaret ettiği bir mağaranın önüne geldiler. Mağaranın girişi ürkütücü görünümlü, sarmaşıklarla kaplı bir kafatası şeklindeydi. İçeriden tuhaf, fısıltıya benzer sesler geliyordu. Tek göz Jack meşalesini yaktı. "Kaptan, burası efsanelerde anlatılan fısıldayan mağara olmalı." Karasakal kılıcının kabzasını sıkıca kavradı. "Fısıltılar bizi korkutamaz. İçeride bizi bekleyen hazine tüm bu risklere değer." Cesaretlerini toplayıp mağaranın karanlık ve nemli derinliklerine daldılar. Mağaranın içi duvarlardaki fosforlu yosunlar sayesinde loş bir şekilde aydınlanıyordu. Dar koridorlardan geçtiler. Su damlalarının sesi mağarada yankılanıyordu. Sonunda daha geniş bir odaya ulaştılar. Odanın tam ortasında yosunlarla ve deniz kabuklarıyla kaplanmış eski ve büyük bir ahşap sandık duruyordu. İşte oradaydı. Yıllardır hayalini kurdukları efsanevi hazine. Gözleri parlayarak sandığa doğru koştular. Kaptan Karasakal, sonunda Jack, "Bütün bu çile bitti, zengin olduk," diye bağırdı sevinçle. Büyük bir heyecanla paslı kilidi kırdılar ve sandığın ağır kapağını gıcırtılarla kaldırdılar. Ancak içinden çıkan şey bekledikleri gibi altınlar ve mücevherler değildi. Sandığın içinden porselen bir tuvaletten fırlamış, anlamsız bir şarkı mırıldanan tuhaf bir kafa çıktı. Korsanlar şaşkınlıkla dona kaldı.
Bu neydi böyle? Kafa aniden tek göz Jack'e doğru atıldı ve bir anda olanlar oldu. Her şey saniyeler içinde gerçekleşti. Kaptan Karasakal gördüğü manzara karşısında dehşete düştü. Aklı başından gitmiş bir halde "Tövbe Station, bu da neyin nesi?" diye çığlık atarak arkasına bile bakmadan mağaradan dışarı fırladı ve canını kurtarmak için adanın sahiline doğru koşmaya başladı. Bu inanılmaz ve bir o kadar da komik maceramızı beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinizle daha nice maceralara yelken açacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.